Abim şu suyu bir açar mısın ya? Açmayı denedim, açamadım bir türlü be abi.
Açalım bari.
Aç be abim, canım abim, güzel abim, benim abim.
Al buyur.
Abicim ben su satıyorum, sen de suyu aldın, iki yüz liramı alayım.
Ne iki yüz arası kardeş?
Abicim kardeş kardeş bana iki yüz liramı ver, benim sinirimi bozma bak, ben bu işi yapıyorum, benim sinirimi bozma.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan sinyalci?
Kime denk gelsem kim olduğumu biliyor musun diyor. Abicim memleketin her şeyi bir şey zaten. Sen kimsin söyle bakalım.
Bir saniye tut bakayım hele.
Tutayım bakayım abim, tutayım. Al tuttum.
Ben sana...
Su senin ama ha, alırım parasını ben bilmem.
Ben... Bak bakayım ben kimim?
Silah mı?
Evet silah.
Sen ab, abim sen kimsin? Sen ne iş yapıyorsun?
Biz kaçakçıyız.
Kaçakçı mı? Abim canım abim. Eleman lazımdır, ben de geleyim abim.
Bizim sinyalcilerle işimiz olmaz ha.
Sinyalcilere ne yapalım, siz iş vermezseniz biz böyle millete işe soyacağız, sofra çevireceğiz, çalışacağız. Ne yapacağız?
Başka iş bul lan. Sıkarım bak topuna ha.
Silah da var, topuk yok. Tamam. Topuk o zaman abi.
Hadi.